Alanyaspor Fenerbahçe maçının tartışmalı pozisyonlarını konuşacağımız Var mısın programına hoş geldiniz. Bugün yanımda klasik ekibim olan hocam ve ChatGPT var. Bugün maçta oldukça fazla tartışmalı pozisyonumuz var. Hız kesmeden başlayalım. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk Kirve.
Hız kesmeden başlayacağız ama tabii videomuza geçmeden önce izleyicilerimizden kanalımıza abone olmalarını ve videoya like atmalarını isteyelim. Ayrıca sizin de pozisyonlar hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda bekliyoruz. Özellikle Skriniar'ın pozisyonu dünden beri gündemden düşmüyor. O pozisyon hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda bekliyoruz. Hocam şimdi ilk pozisyonumuza başlayalım. Maçın 6. dakikasında Ogundu ile Oosterwolde arasında bir ikili mücadele oluyor. Ogundu yaptığı ön pres sonrası topu kazanıyor ancak Oosterwolde müdahalesinden dolayı yerde kalıyor. Sence burada faul kararı çıkmalı mıydı? Hakem devam kararı verdi.
Ben buradaki devam kararını doğru buluyorum. Oosterwolde'nin Ogundu'ya bir teması var ama faul olacak kadar net bir müdahale olduğunu düşünmüyorum ben. Ben bundan dolayı hakemin buradaki devam kararını doğru buluyorum.
Hocam bu pozisyonda ben de seninle aynı fikirdeyim. Bu pozisyonda zaten Ogundu'nun ayağına hiç temas yok değil ama Ogundu topu kazandıktan sonra bir iki üç adım daha devam edebiliyor. Yani dengesini bozacak nitelikte, pozisyonu bozacak nitelikte bir müdahale yok. Ondan dolayı bu pozisyonda devam kararı doğru. ChatGPT pozisyona ne demiş ona bakalım.
Bu 6. dakika Ogundu Oosterwolde pozisyonunda benim kararım net. Faul yok. Devam doğru. Temas var ama düşüş temastan 2-3 adım sonra geliyor. Bu net çelme indirildi pozisyonu değil. VAR'ın karışmaması da bu yüzden normal.
Hocam ChatGPT de aslında bizimle aynı fikirde, benimle de benzer bir yorum yaptı. Hatta ben de 2-3 dedim, o da 2-3 adım dedi. Şimdi diğer pozisyonumuza geçelim. Hocam Fenerbahçe'nin attığı golde Maestro formasından çekiliyor. Devam ediyor oyuncu topu taşımaya. Ancak daha sonrasında topu kaybediyor ve Fenerbahçe golü buluyor. Bu pozisyon 9. dakikada yaşanıyor. Senden bu pozisyona bir yorum alabilir miyiz?
Ben buradaki gol kararını doğru buluyorum. Semedo'nun Maestro'ya bir müdahalesi var. Faul bu. Ama Maestro Semedo'dan kurtulduğu için hakem de doğal olarak burada bir avantaj veriyor. Alanyaspor da bu avantajı kullanamayıp golü yedikten sonra da aslında böyle bir olay ortaya çıkıyor ama pozisyonun geneli itibariyle baktığımızda da Semedo'nun faulü fauldü ama Maestro kurtulduğu için orada bir avantaja bırakıldı. Ben buradaki verilen kararları doğru buluyorum. Gol kararı doğrudur.
Hocam bu pozisyonda ben şimdi yeni bir kural öğrendim. Onunla bahsedeceğim. Şimdi ben normalde bu pozisyonda şeye dikkat ettim. Hakem avantaj vermiyor. Yani oyunu durdurmuyor. Maestro kendi devam ediyor. Ya hakem burada faul vermiyor. Ama burada şöyle bir kural varmış.
Bana da ChatGPT öğretti zaten, birazdan o daha detaylı anlatır. Oyuncu kendi kendine devam ederse ve hakem oyunu durdurmazsa oyuncu kendi adına bir avantaj oluşturmuş oluyormuş. Burada da o tarz bir şey olmuş. Normalde bence faul var. Ama ben bu kuralı öğrendikten sonra fikrimi değiştirdim. Ama yine de şuna dikkat etmek lazım. Burada Semedo'ya bir sarı kart çıkmalıydı. Yaptığı müdahale sarı kartlık. ChatGPT ne demiş ona bakalım. Kuralı da daha detaylı anlatır.
Bu pozisyonda Maestro'nun forması çekiliyor. Bu kural olarak faul. Ama kritik detay şu. Maestro düşmüyor, topu kontrol edip devam ediyor ve hakem de düdüğü çalmayıp oyunu akıtıyor. Burada hakemin avantaj kolunu göstermemesi görsel olarak zayıf ama kararın özü açısından tek başına hata değil. Net hüküm. Eğer çekme net biçimde Maestro'nun hızını dengeyi bozuyorsa ve top kaybı doğrudan bu yüzden geliyorsa hakem faul çalıp oyunu durdurmalıydı. Gol öncesi içinde olduğu için gol de iptale giderdi. Ama Maestro topu sürmeye devam edip topu kendi hatasıyla sonraki baskıyla kaybediyorsa avantajı oynattı denir ve golün devam etmesi kabul.
Hocam ChatGPT çok güzel açıkladı. Yani burada ChatGPT'nin anlattığına göre bir faul kararı yok. Üçüncü pozisyonumuza geçelim. Şimdi hocam bu pozisyonda Tedesco sarı kart görüyor. Önce bunu söyleyerek başlayayım. Maçın 54. dakikasında Talisca kayarak müdahale sonrası yerde kalıyor. Ancak hakem burada faul kararı vermiyor. Senin bu pozisyondaki fikrin ne?
Ben bu pozisyondaki devam kararını yanlış buluyorum. Çünkü Maestro'nun topla herhangi bir alakası yok. Direkt olarak Talisca'ya bir temas var. Ben bundan dolayı burada faul verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Pozisyon faul ama sarı kartlıkta bir faul değil. Onu da söylemek istiyorum.
Hocam bu pozisyonda ben de seninle aynı fikirdeyim. Çok net bir faul var ama sarı kart yok. Zaten sen oldukça güzel bir şekilde açıkladın. Ben daha fazla uzatmayayım. Ya fikir olarak aynı yerdeyiz zaten. Aynı paydadayız. ChatGPT ne demiş ona bakalım.
Bu pozisyon net faul. Talisca'ya yapılan kayarak müdahale geç kalıyor ve temasla oyuncuyu düşürüyor. Hakemin devam demesi bariz kaçış, oyunun hakkını yemiş. Teknik direktörün itirazına çıkan sarı kart ise normal. Tepki haklı olsa bile teknik alanda bu dozda itirazın cezası var. Hatta olay teknik alanı terk etme aşırı reaksiyon seviyesine çıktıysa sarının üstü bile konuşulurdu.
Hocam ChatGPT de burada bizimle aynı fikirde. O kart işine çok girmemiş ama yine de faul olduğunu düşünüyor ve şimdi son pozisyonumuza ve büyük ihtimal kesit pozisyonumuza geçelim hocam. 85. dakikada korner pozisyonda Skriniar bir penaltı bekliyor. Sence bu pozisyonda penaltı kararı çıkmalı mıydı?
Ali pozisyonun başından sonuna kadar iki kez Skriniar'a temas ediyor. İlkindeki itişmeyi teması normal buluyorum ama ikinci temasta artık temastan çok resmen bir sarılma var.
Ki bu sarılma da ceza sahasında olduğu için kurallar gereği penaltı olması gerekiyordu. Hakemin kararı yanlıştı. Burada penaltı verilmesi gerekiyordu.
Hocam bu pozisyonda ben de seninle aynı fikirdeyim. Bu pozisyonda net bir penaltı var. Şimdi bunun benzeri yanlış hatırlamıyorsam Galatasaray Göztepe maçında da olmuştu ve ben ona da penaltı demiştim. Hocam ben bizim ligimizde şuna dikkat ettim. Bizim ligimizde korner pozisyonlarında, karambol pozisyonlarda penaltı kararı çıkmıyor. İçeride ne yaşanırsa yaşansın kolay kolay çıktığını ben görmedim. Bu da yine öyle bir pozisyon. Skriniar'ın hem yükselmesini engelliyor hem hareket etmesini engelliyor ve ısrarlı bir çekme var. Hani tutup bırakmıyor ve karşılıklı bir itişme çekişme de yok. Ondan dolayı ben pozisyonda penaltı olduğunu düşünüyorum. ChatGPT ne demiş ona bakalım.
85'teki pozisyon, korner ceza sahası içi, skriniar Aliti mücadelesi için net konuşayım. Penaltı verilmeliydi. Çünkü burada mesele omuz omuza falan değil, savunmacı iki elle tutup çekip rakibin yükselmesini engelliyor. Ceza sahasında bu tip sürekli ve etkili tutma çekme varsa, topa oynama şansı bozuluyorsa hakemin yapacağı iş basit, düdük plus penaltı. VAR da bunu gri diye bırakmamalıydı. En azından monitöre çağırıp hakeme tekrar izletmeliydi.
Hocam burada yine üçümüz aynı fikirdeyiz. Sanırım zaten 4 pozisyon boyunca hiç ters düşmedik. Şimdi hakeme puan alalım senden.
Şimdi pozisyonlara baktığımızda Ogundu'nun yerde kaldığı pozisyonda hakemle aynı karardaydım. Fenerbahçe'nin golünde golün verilmesini doğru buldum. Aynı karardaydım. Talisca'nın yerde kaldığı pozisyonda hakemle farklı karardayım. Skriniar'ın yerde kaldığı pozisyonda da hakemle farklı karardayım. 4 pozisyonun ikisinde aynı karardayım. İkisinden farklı karardayım. Verdiği kararlar da iyi bir yol izledi ama vermediği kararlar biraz daha kritikti. Genel olarak yönetimde değerlendirdiğim zaman ve bu pozisyonları da ele aldığım zaman hakeme bu maç özelinde vereceğim puan 10 üzerinden 5. 10 üzerinden 5 veriyorum. Çünkü verdiği pozisyonlar kolay değildi ama vermediği pozisyonlar maçın adına daha kritik pozisyonlardı bence.
Hocam şimdi baktığımızda 4 pozisyon var. Ben bunların ikisinde hakemle benzer, ikisinde farklı fikirdeyim. İkisi de Fenerbahçe aleyhine. O Talisca'ya yapılan bence çok net bir faul ve kaçmaması gerekirdi. Sonuncu pozisyon zaten penaltı. Bu penaltının kaçması maçı çok farklı noktalara götürebilirdi. Götürmedi ama yine de eldeki verilerle konuşacağız. Hocam bu penaltı bence hakeme sırf 6 puan kaybettirir zaten. Talisca'nın faulünden de bir puan daha kırayım ben. Hakeme 10 üzerinden 3 vereyim. ChatGPT kaç vermiş ona bakalım.
4-10. 55'te Talisca'ya yapılan kayarak faulü es geçmesi ve 85'teki tutma çekme pozisyonunda penaltıyı vermemesi maçın en kritik iki anında sınıfta bıraktı.
Hocam ChatGPT hakeme 10 üzerinden 4 verdi. Şimdi bir tane 3, bir tane 4, bir tane 5'imiz var. Toplam ortalamamız 4 ediyor. Ben sana yorumların için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, videomuzu izlediğiniz için sizlere de teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.